Isparta Belediyesi farklı zamanlarda şehirdeki mezarlık alanlarında periyodik olarak temizlik ve ot biçme çalışmaları gerçekleştiriyor. Bu çalışmalarda mezarlık alanlarındaki otlar biçilirken kapsamlı temizlik yapılıyor. Mezarlıklar Müdürlüğü tarafından yapılan ot biçme ve temizlik çalışmaları Kurban Bayramı öncesinde de devam etti. Şehirdeki mezarlık alanlarında büyüyen otlar ekipler tarafından biçilirken temizlik çalışmaları yapıldı. Bu çalışmanın yapıldığı son yerlerden birisi de Yenice Mahallesi Mezarlığı oldu. Ekipler tarafından mezarlık alanının otları biçildi, kapsamlı temizlik yapıldı. Şehir merkezinde bulunan on iki mezarlık alanının temizlik ve bakım çalışmalarını gerçekleştirdiklerini söyleyen Isparta Belediyesi Mezarlıklar Müdürü Halil Açar, vatandaşlarımızdan tek isteğimiz mezarlıkların üzerine çiçek dikelim, ağaç dikmeyelim, ağaçlar mezarlıkları patlatıyor dedi.
Isparta Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü olarak Sayın Başkanımızın talimatlarıyla Başkanımız bu konulara geldiği günden beri daha hassasiyet gösterdiğinden dolayı bizler insanların acılı anında onlara hizmet vermeye çalışıyoruz. on iki tane mezarlığımız var. Bunlar iki tane asri mezarlık ve e, Hanife Sultan Belediye'mize ait, diğerleri muhtarlıklara ait. Onlar da bizim himayemizde. Temizlikleri, bakımları, periyodik olarak temizliklerini ve ot biçimlerini yapılmaktadır. Tabi bu konuda vatandaşlarımızın geldikleri zaman ziyaretleri doğrultusunda daha temiz bir mezarlık bulsunlar. Bir de vatandaşlarımızdan tek isteğimiz mezarlıklarımıza temiz tutalım. Üzerlerine çiçek dikelim ağaçtan önce. Öncelikle çiçek dikelim. Çünkü ağaçlar mezarlıkları patlatıyor. Çiçekler olursa bizim için daha güzel olur. Bu hizmetleri yapmamızda desteğini esirgemeyen Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.